Çocuğuma bağırdım, pişmanım. Merhaba, bu podcast'imizde çocuklarınıza karşı öfke tepkileriniz ve ardından gelen pişmanlık duygularınızdan bahsedeceğiz. Hem anne babanın hem de çocuğun halinden anlamaya çalışalım. Bu halde ne yapabilirsiniz ona bakalım. Sonuçta herkesin olumsuz hislerle çıktığı bir durumdan bahsediyoruz. Ama üzüntü, ama hayal kırıklığı, ama kalp kırıklığı, ama güvensizlik, ama boş vermişlik, ama vicdan azabı, belki de bazen oh olsun canıma değdi gibi bir haset, bir hesaplaşma, hesaplaşmış olmanın getirdiği rahatlama. Öfke, yetersizlik ve değersizlik durumunda oluşan doğal bir duygu. Öfkelenebilirsiniz. Bu çok normal. Öfkelenmek insani bir durum. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Bağırmış olabilirsiniz. Sizi de bazı şeyler öfkelendirebilir. Ne zaman bağırıyor aileler çocuklarına? Genellikle ebeveynliğini yetersiz buldukları zamanlarda, söz geçiremediklerini düşündükleri zamanlarda, sözlerinin çocuklar tarafından değersiz bulunduğu, uygulanmadığı zamanlarda böyle öfke patlamaları söz konusu oluyor. Size önemli bir bilgi vereyim. Bir çocukla ilgileneceğiniz zaman sadece onun göz hizasına inmezsiniz. Aynı zamanda onun yaşına gerilersiniz. O yaşa gerilediğinizde bulacağınız çocuk kendinizsinizdir. Fakat bu kez çocuk olan tarafta değil, bakım veren tarafındasınızdır. Bir anda kendinizi anne babanız, öğretmeniniz, sizi yakından yetiştiren biri olarak bulabilirsiniz. Eğer sizi yetiştirenlerde size karşı kısıtlayıcı, zorlayıcı, aşağılayıcı, size iyi gelmeyen tutumlar varsa bir anda o tutumları çocuğunuza uygulamaya başlayabilirsiniz. Çünkü artık güçlü olan taraftasınızdır. Yaklaşımınıza yabancılaşabilirsiniz. Çünkü bu sizin yaklaşımınız değildir. Ama size bir haberim var. Kendi tutumunuzu yaratma gücüne sahipsiniz. Bunu yapabilmek için durumu biraz daha irdeleyelim. Anne babalar çocuklarını mutlu etme çabasındalar. Bu imkansız. Çünkü mutlu olmak ya da olmamak, neyden mutlu olacağını bilmek çocuğunuzun bileceği bir şey. Bu da demek ki onun kendiliğine saygı duyan bir bakım veren konumu sizi yetersiz hissetmekten kurtaracaktır. Podcastlerimden Bu Çocuk Neden Böyle bölümü, YouTube videolarımdan Ebeveynlik Felsefesi dizisinin birinci bölümü size bu konuda bir pencere açabilir. Merkezi sinir sistemimiz savaş ya da kaç tepkileri üzerine kurulu. Çocuğunuz size karşı geldiğinde tetiklenebilir ve kendinize bir savaş açıldığı yanılgısına düşebilirsiniz. Bu durumda siz de savaş açarak çocuğunuza öfke kusabilirsiniz. Bu ilkel bir yaklaşım. Oysa çocuğunuz kasıtlı davranmıyor. Kişisel algılamayın. Okul öncesi dönemde nörogelişimsel düzeyi bunu uygulayacak kadar olgun değil. Bahsettiğinizi yeterince işleyemiyor. Kendi duygularını işlemek, duygularıyla akılcı şekilde ilişkilenmek konusunda henüz acemi.
Söylediklerinizi anlayabilir, sorduğunuzda söyleyebilir fakat yeri geldiğinde davranışını düzenleyemeyebilir. Yani anlamak çözmeye yetmez. Daha büyük yaşlarda ise öfkelendirmek gerçekten manipülatif olabilir. Kimi durumlarda çocukların yetişkin veya yaşıtları üzerinde etki yaratmak için, varlığını onun üzerinden değerlendirmek için öfkelendirme çabasında olduğunu görüyorum. Sinir etmek çok güzel oluyor. Yüzlerindeki değişimi görmelisiniz. Çok komik. Kimi durumlarda ise empati yeterince gelişmemiş oluyor. Aile çocuğu odağının merkezine alınca çocuk da kendisini odağa koyuyor. Sadece kendi durumunu değerlendiriyor, karşısındakinin durumunu gözetemiyor. Veya alanına fazlaca girildiğini düşünüyorsa sadece kendisini savunmak için, kendi alanını korumak amacıyla defansif davranabiliyor. Bu da ailede öfke yaratıyor, savaşma tepkisine yol açıyor. Uygun, uyumlu davranışı aktarıp buna uygun davranmasını beklemek öfkenizin oluşmasına yol açar. Beklentiniz karşılanmadığında da yetersizlik duygularıyla öfkeli bir hal alırsınız. Anne baba görevi olarak çocuğunuzun topluma uyumlanmasına aracılık ederken çocuğunuzun gelişim özelliklerini bilmeniz, hangi davranışının değişmesi gerektiğini ayırt etmenize yardımcı olur. Kimi gelişime uygun davranışlar anne baba tarafından değiştirilmesi gereken davranış olarak algılanabilmekte. Ayrıca onun bakış açısı olduğunu kabul etmeniz, bakış açısını anlamaya çalışmanız, uygun davranışa uyumlanma sürecinde de rehberliğinizi sürdürmeniz önemli. Rehberlik sürecinde uslu ol, güzel davran, böyle yapma, düzgün konuş gibi muğlak, çocuğunuz için yeterince açık olmayan söylemler yerine daha somut, anlayacağı biçimde günlük yaşamdan örneklerle anladıklarını içselleştirmesini ve işlevselleştirmesini destekleyen bir konumda kalmaya çalışın. Bu yaklaşım öfkenin oluşmasını ve öfkeli çıkışlarınızın ilişkinizi olumsuz etkilemesini engeller. Durumu kişisel algılarsanız, yani beni sinirlendiriyor bakışıyla ele alırsanız öfkeniz yıkıcı bir tepkiyle açığa çıkar. Kimi bakım verenlerde ne yazık ki gördüğüm küsme, çocuğun suçlu hissetmesine çabalama gibi davranışlar da var. Bu davranışlar da kısa vadede beklenen davranışı yerine getirmesi için işe yaramış gibi görünse de uzun vadede çocuğunuzun benlik algısına büyük hasar verecektir. Öfkelenebilirsiniz. Öfke doğal bir duygu. Tabii ki çocuğa öfkeyle çıkışmanızı onaylamıyorum. Çocuğunuz size örnek alıyor. Öfkenizi bastırmak yerine uygun bir şekilde göstermeniz, ifade etmeniz çocuğunuz için öfkelenmenin doğal bir şey olduğunu anlamasını sağlıyor.
Tepkileriniz incitmek, yıkıcı olmak veya kendinizi yatıştırıp uzlaşmaya varmak yönünde olabilir. Çocuklar hepsini örnek alıyorlar. Kendinizi yatıştırma, duygunuzu dönüştürme becerileriniz önemli. Çocuk öfkelendiğinizi görüyor olabilir ama eğer duygunuzu dönüştürebildiğinizi de görüyorsa o zaman bunu bir bütün olarak alabilir ve kendisiyle ilişkilendirmez. Özür dilemek. Tabii ki özür dilemenin sorumluluğunu da almak. Çocuğunuzu öfkenizin yıkıcı yönüne maruz bıraktıktan sonra bir de yaşadığınız vicdan azabına maruz bırakmayın. Kendi suçluluğunuzdan kurtulmak için sınırları genişletme, hayırları evete çevirme, istemeden dünyayı ayaklarına serme, hediyeler alma, hoş tutmaya çalışma gibi şeylerden uzak durun. Buraya kadarı sizin açınızdan olan kısmı. Çocuğun açısından olan kısmına da bakacak olursak aşağılanma, küçük düşürülme, suçlanma, yetersizlik, değersizlik ve bir başkası tarafından kontrol edilmenin normalleşmesi, biçime sokulma hali. İyi bir şey sayamadım. Siz öfkeli çıkışlarda bulundukça çocuğunuzun merkezi sinir sistemi de tetiklenecek ve o da size karşı savaşma konumuna girebilir veya durumu kabul de edebilir. Savaşırsa aranızda taht oyunları yaşanacak. Kabul ederse sosyal çevresi tarafından ezilen, hakkını savunamayan bir benlik inşa edecek. Çeşitli hatalar yapmış olabilirsiniz. Lütfen unutmayın, ilişki onarıcıdır. Samimi ve güvenli bir ilişki daima kurtarır. Bunu sağlamak için de kızdım, özür diledim, yine beklentiye girdim, yine kızdım, yine özür diledim sarmalına bir çomak sokmak gerekir. Zorlandığınız durumlarda destek almaktan çekinmeyin. Bu kendi yaşam kaliteniz için de iyi olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Az önce bahsettiğim Bu Çocuk Neden Böyle podcast'ini ve YouTube kanalımdaki Ebeveynlik Felsefesi dizisini yeniden hatırlatmak isterim. Bir başka podcast'te görüşmek dileğiyle. Esenlikler.